A T V ekranlarının yeni dizisi Ateş Kuşları, on üç Ocak Cuma akşamı ilk bölümüyle seyirci karşısına çıktı. İzleyenleri gözyaşların boğan dizi, seyirciden şimdiden tam not aldı. Yapımcılığını Bozdağ Film'in üstlendiği dizinin başrollerini İlayda Alişan, Hande Soral, Burak Tozkoparan ve Görkem Sevindik paylaşıyor. Dizinin yönetmen koltuğunda Gökhan Ayiz otururken, senaristliğini ise Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem üstleniyor. İşte, ilk bölümüyle ses getiren Ateş Kuşları dizisinin ikinci bölüm fragmanı ve ilk bölüm özeti. Ateş Kuşları dizisinin kadrosunda, Nizam Nami Serkan Ercan, Ahmet Saraçoğlu, Erdem Şanlı ve Emir Saraçlı gibi başarılı oyuncular da yer alıyor.
Denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime.
Dizinin yeteneklerine dikkat çeken çocuk oyuncuları ise Umut İnan, Almila Abay, Cafer Odabaşı, Berke Obuz, Umut Ege Baştemur ve Çınar Yükçeker.
Bahar sensin bana gülüşün cennet, melekler.
Ateş Kuşları, iki binli yıllarda çocukları dilendiren bir adamın elindeki beş sokak çocuğunun yaşamını konu alıyor. Çaresiz beş çocuk, Ali, Sabit, Kara, Zıpkın ve Sabit birbirlerinden başka kimsesi olmayan bu beş çocuk tüm dünyaya karşı öyle bir birleşirler ki aralarındaki bağ kardeşliğe dönüşür. Kendilerine köksüz diyen beş çocuk hayatta yalnızca birbirlerine tutunur. Onların kaderini değiştiren ise bir gece çöpte buldukları bebek olur. Çocuk yaşta büyük bir sorumluluk biner omuzlarına Mercan, köksüzlerin annesi olur. Kendilerine bile bakamayacak kadar küçük köksüzler bebeği büyütmeye kararlıdırlar.
Ali ise babası.
Ancak önlerinde çok uzun bir yol ve yaşanacak çok zorluk vardır. Küçük bebekle hayatları değişen köksüzlerin başına öyle bir şey gelir ki bu geceyi ömür boyu unutmazlar. En çok da Ali için zor olan ve ömür boyu sırtlarında taşıyacakları büyük sır nedir? Köksüzler, onları dilendiren çakaldan ve bu gecenin büyük sırrından kurtulabilecekler mi? Bir sır peşinizi ne zaman bırakır? Köksüzlerin büyük sırrı yirmi üç yıl sonra Gülayşe'nin aşık olmasıyla yeniden karşılarına çıkacak. Bir de hayatlarına Barbaros komiserin girmesiyle eski sayfalar yeniden açılacak.